Cellat otuz altıya cevap canlı yayında tehdit. Evet. <clears throat> Merak ettik.
Arkadaşlar selam, ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Ne?
Arkadaşlar selam, ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz.
Selam.
Bugün Ateş Hattı serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine gündemle alakalı birbirinden ilginç, birbirinden derin konularımız var. Konularımızı anlatacağız ve birlikte değerlendireceğiz. Fakat öncesinde eğer bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
İstiyoruz.
Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim.
Niye mutlu bu kadar?
Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla.
Çok mutlu ya. Ateş attı.
Ateş Hattı'nın ilk haberi Enes Batur'la alakalı. Arkadaşlar bir önceki Ateş Hattı videosundan hatırlayacağınız
Ne oluyor oğlum? Cellat otuz altı diye girdik videoya.
üzere çok eskiden çektiği bir video yüzünden telif yemiş ve bu yüzden kanalı video yüklemeye kapatılmıştı.
Evet.
Bu sorun yaklaşık olarak bir hafta kadar sürdü ve bir haftanın sonucunda kanal tekrardan video yüklenebilir hale geldi. Bunun üzerine de Enes takipçilerinin uzunca bir süredir beklediği on beş milyon özel videosunu yayınladı ki ben de videoyu izledim.
Gördük evet.
Gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir
Gündem haberlerini bir araya mı topluyor bu seride? Ben Cellat otuz altı diye girdim videoya. Kavga istiyorum, tamam mı?
iş olmuş. Enes'i buradan on beş milyon için tebrik ediyorum. Aynı zamanda kanalı açıldığı için de gözün aydın diyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum.
Neymiş haber?
Ateş Hattı'nın ikinci haberi C Z N Burak'la alakalı. C Z N Burak hatırlayanların bileceği üzere geçtiğimiz aylarda Dubai'de restoran açmıştı. Dubai'de açmış olduğu ihtişamlı restoranla magazin sayfalarına çokça
Abi. Bize ne ya? Ben Cellat otuz altı istiyorum.
videolarımın hiçbirinde o video için video devam ediyor şu an.
Bir dakika.
Şunu belirtmekte fayda var. Ben bugüne kadar YouTube'da o videoya ve o video benzerinde çok videoya kanalımda yer verdim.
Ha.
O tarz videolarımın hiçbirinde karşımdaki insana hakaret etmemeye, küfür etmemeye, bel altı vurmamaya, bunu özellikle tırnak içinde belirtiyorum, veya tehditvari bir söylemde bulunmamaya çok fazla dikkat ettim ki bunlar benim zaten mizacıma uygun şeyler değil.
Okey, geldi olay. Geldi olay.
Çünkü ben bir insanla tartışırken de, eleştirirken de, tırnak içerisinde kavga ederken de sosyal medya üzerinden her zaman saygı ve ahlakımı korurum.
Peki.
Ben ailemden böyle gördüm. Ben çevremdeki insanlardan böyle gördüm. O yüzden şunu bastıra bastıra söylüyorum. Çekmiş olduğum video yüzünden içim çok fazla rahat. Çünkü bana karşı bir canlı yayın yapılmıştı ki o videonun içerisinde zaten var. Ben de gereken cevabı vermiştim. Birine bir şey derseniz biri size karşılık verir. En azından vermelidir. Dünya böyle bir yer olmalıdır. Dünya hiç kimsenin birbirini ezmediği, biri bir şey dediğinde karşısındakinin cevap verebileceği bir yer olmalıdır. Adalet bunu gerektirir. Sadece ülkemizde değil, bütün dünyada düzen bu şekilde olmalıdır.
Tamam, niye dünya düzenine laf atıyorsun şu anda?
Kavgaya geçebilir miyiz?
Ben de en doğal hakkım olan cevap hakkımı kullanarak bir cevap verdim. Bir canlı yayın açtı kendileri. Açtığı canlı yayını zaten YouTube'da bulabilirsiniz. Buraya tam halini vermeyeceğim. Çok uzun bir canlı yayın. Önce bir yerini vereceğim. Sonra bir yer daha vereceğim.
Tamam.
Ve bunlar üzerinden bir konuşma yapacağım. İlk yeri gelin bir beraber izleyelim.
İzleyelim.
Ee, kim nasıl istiyorsa gözünün önünde yanında post olarak e, Instagram'ı post olarak atayım. Tam da yanında post atayım. Ondan sonra oturayım, elimi ayağımı çekeyim böyle, bakalım neler oluyor. Ama eğer değilse sonrasını görürüz.
Bu bir. Bunun hakkında şu an bir açıklama yapmıyorum. Birazdan yapacağım. Şimdi bir de ikinci yeri izleyelim.
Tamam.
Böyle gereksiz şeyler yani ne? Bu, bu konular hakkında yorum yapacağım bir de. Oturup bu konular hakkında yorum yapacağım bir de. E, cevabı farklı şekillerde verilir.
Evet. İstediğimiz noktaya geldik. Ben zaten bu noktaya geleceğimizi çok iyi biliyordum. Yani bana çalışmadığım yerden gelmedin. Çalıştığım yerden geldin. Nasıl bir cevap alacağımı çok iyi biliyordum. Alacağım cevabı çok amatörce verdin. Neden? Açıklayayım sana. Şimdi sen beni açtığın canlı yayında net bir şekilde tehdit ediyorsun.
Açıkla abi.
Ya ıvırıp kıvırmaya gerek yok. Ki ben de sana şunu söylüyorum. Beni hiç kimse tehdit edemez. Ben bugüne kadar sosyal medyada çok kişiyle kavga ettim. Çok kişiyle tartıştım. Çok kişiyle karşılıklı videolar çekiştik. Çok kişinin fanları bastı benim yorumlarımı. Çok mücadeleler verdik biz bugüne kadar. Ama hiç böyle bir cevap almadım.
Okey.
Bu zaten senin ne kadar toy bir çocuk olduğunu gösteriyor. Sen sosyal medya fenomenisin. Sen mafya değilsin. Sen kabadayı da değilsin. <laughs> Sana bir sosyal medya fenomeni benim bir önceki videom tarzında bir video çektiyse çıkarsın, çatır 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 cevap verirsin. Veremiyor musun? Veya vermek istemiyor musun? Susarsın. Susmak istemiyor musun? Videoyu gördüm, izledim, cevap vermek istemiyorum dersin. Geçersin. Ama sen cevap niteliğinde açtığın o canlı yayında çıkıp cevap farklı şekilde verilecek dersen ben sana o lafını da yediririm.
Evet.
Şimdi öncelikle şunu peşinden söylüyorum. Aramızdaki bu muhabbetten menajerlik şirketimin ve avukatlarımın an be an haberi var. Hatta az önce açmış olduğun canlı yayını indirip kendilerine mailledim.
Aga.
Çünkü ben bunu daha önce yaşadım.
Aga.
Çalıştığım yerden geldi bu. Yani ben senin seviyene inip sana istediğini vermeyeceğim. Çünkü ben sosyal medya fenomeniyim. Benim hitap ettiğim insanlar var ve ben kitleme doğru örnek olmalıyım. İnsanlar sorunlarını şiddetle değil konuşarak çözerler. Benim Allah'a şükür konuşamayacağım, cevap veremeyeceğim hiçbir şey yok. Ne kadar ileri gidebileceğimi de beni eskiden beri izleyen insanlar çok iyi biliyorlar. Hiçbir şeyden korkmam. Ama senin tarzında yaklaşan bir adama da ben yargı yoluyla cevap veririm. Dediğim gibi o canlı yayında söylediğin şeyler, o özellikle buraya da verdiğim iki şey burada. Unutmayacağım o laflarını. Ki şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Belki de siz izleyenler şu an bunu duyunca şok olacaksınız. Ben kendisinden çok özür diliyorum. Hata yapmışım, mantıklı davranmamışım. Ben bu arkadaşa az bile söylemişim.
Ne?
Bu yüzden çok özür diliyorum kendisinden. Yani işin özeti iki bin yirmi birin Türkiye'sinde kimse kimseyi tehdit edemez. Hele de senin gibi, bak çok amatör bir hareket. Açtığı canlı yayında ki onun nerelere nerelere düşeceğini bile bile hiç kimse tehdit edemez. Yani şöyle bir gerçek var. Bunun farkında değil misin? Ben yarın bir trafik kazası geçirsem, Allah korusun, ölsem bu bile senden bilinecek bugün itibariyle.
Yani yarın benim başıma kuş sıçsa, çatıdan taş düşse senden bilinecek.
Evet.
Öyle de olması lazım çünkü sen söylüyorsun bunu canlı yayınında.
Evet.
Cevap farklı şekilde verilecek. Bak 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 laflara bak. Nasıl verilecekmiş bir onu da anlatsaydın keşke devamında. Ben bu ezber lafları çok iyi biliyorum. Bu lafları çok iyi biliyorum. Bu lafları kullanacağını da çok iyi biliyordum ben senin. Çünkü ben seni az çok fark ettim. Az çok tanıdım, az çok gördüm. Az çok nasıl takıldığını gördüm. Ben bu ezber lafları çok iyi bilirim. Ama bak şunu tekrardan söylüyorum. Evet, avukatlara falan atıyoruz ama bunu korktuğum için yapmıyorum. Sen bu dilden anlamalısın ve seni izleyen insanlar da senin cevap veremediğini, cevap olarak cevabı farklı şekillerde vereceğim dediğini görsünler. Hani sen herkese laf yetiştirirdin? Bir konu daha var. Bir konu daha var. Ona da gelmezsem çok üzülürüm kendi adıma. Diyorsun ki açtığın canlı yayında benim düşmanlarım olması çok iyi.
Gel abi.
Düşmanlarım olmayınca ben hiçbir şey yapamıyorum. Bakın bundan sonra ne yapacağım falan. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Sen benim düşmanım bile olamazsın.
Oğlum bu cellat ne kadar salak bir adam ya.
Çünkü biz seninle aynı seviyede değiliz. Aynı skalada değiliz. Ve skalamızı, seviyemizi belirleyen şey izlenmeler, like'lar, aboneler, takipçiler değil. Skala çok farklı belirleniyor. Sen cahil bir adamsın, ben değilim. Ben iki lafı bir araya getirebiliyorum. Konuşabiliyorum. Ama sen konuşamıyorsun. Konuşamadığın için tehdit ediyorsun. O yüzden benim bugüne kadar sorun yaşadığım çok insan oldu. O mesela canlı yayında söylüyorsun.
Oğlum ya. Çok güzel eziyor adamı ya. Çok hoşuma gidiyor. Her böyle dakika başı bir kere eziyor en azından adamı. Ve çok güzel ya.
Ne söylediğini çok iyi biliyorum ben senin. Diyorsun ki kibarca. Benden önce Rain Man'le kavga etmişti ama benimle alakalı videosunda Rain Man'i savundu diyorsun. Savunurum. Kim haklıysa onu savunurum. Doğru olan da budur. Sırf Rain Man'le aram kötü diye, Rain Man beni sevmiyor, ben Rain Man'i sevmiyorum diye, ki sevmiyorum onu da söylüyorum buradan. Ben haklı olduğu bir konuda sırf sevmiyorum diye Rain Man'e haksız dersem ben gece rahat uyuyamam. Rain Man bundan sonraki bin tane mevzuda haklı olsun, ben yine onu sevmeyeceğim ama yine bu çocuk haklı diyeceğim. Bu son söylediğimi peşinen bir hepiniz ezberleyin. Bu önemli bir laf çünkü. Belli ki bu konu senin içine çok dert etmiş.
Hı.
Onun da cevabını almış oldun. Şimdi bir konu daha var. Şunu diyorsun. YouTube'da üç yüz elli bin takipçim var diyorsun. Hiç video atmadım. Ya bir tane video atsam zaten onun videosundan çok izlenecek diyorsun. Evet. Doğru. Hatta ileri götürüyorum bak bu dediğini. on tane video attığında muhtemelen abone sayısı olarak beni geçmiş olacaksın. Ama seninle benim aramızdaki fark bu işte. Ben insanlara abone gözüyle, sayı gözüyle bakmıyorum. Ben hitap ettiğim insanların kaliteli insanlar olmasını istiyorum. Benim gerçek kemik kitlem, beni gerçekten eskiden beri izleyen insanlar seninle sorun yaşadım diye senin yorumlarına gelip üzülerek ve özür dileyerek söylüyorum.
Evet.
Engelli emojisi atmıyorlar. Benim kitlem bir insana engelli demenin hakaret veya küfür olmadığının çok farkında. Ama gel benim Instagram'da son postumun altına bir bak. Senin fanlarının attığı engelli emojileriyle dolu. Beyin emojileriyle dolu. Böyle bir kitleye hitap ediyorsun. Ve ben ölsem yüz milyon olacaksın ama kitlem bu olacak deseler böyle bir kitleye hitap etmek istemem. İşte senle benim aramdaki fark bu.
Helal be.
Sayılar çok önemli değil. Biz onları geçeli üç sene falan oluyor. Sen sayılarla yaşamaya devam et.
Helal be.
Bu dediğim bu.
Ne?
Sayılar çok önemli değil. Biz onları geçeli üç sene falan oluyor. Sen sayılarla yaşamaya devam et. Bu dediğim noktaya geldiğinde ne kadar haklı olduğumu zaten anlayacaksın. Ki tam da bu konuyla alakalı ben story'de attım Instagram'a. Senin izleyicilerine hitaben.
Dedim ki işte bu yüzden size kızıyorum. Çünkü bu çocukları nefretle yönetiyorsunuz. Bu çocukları saldırganlık üzerine yönetiyorsunuz. Bu çocuklara bunların güzel şeyler olduğunu hissettiriyorsunuz. on, on bir, on iki yaşında çocuklar gelip bana, anneme, babama, sülaleme küfür ettiklerinde benim canım acımıyor. Acıyor ama şundan dolayı acıyor. Bu çocuklar bunun iyi bir şey olduğunu zannediyorlar. Bu iyi bir şey değil. Gerçekten değil. Ki şunu da peşinden söylüyorum.
Bu şey Y B J Nonolive kitle bu.
Ben küçük yaşta çocuklara hitap ettiği için dalga geçmiyorum. Çok güzel bir şey bu. Çocukları güldürebilen insan dünyaya iyilik yapan insandır. on, on bir, on iki, on üç yaşında çocuklara hitap ederken çocukları bu şekilde yönlendirirseniz, bunları öğretirseniz, bunları yaptırırsanız veya bunları kendi kendilerine yaptıklarında yapmayın demezseniz siz bu çocukların gelecekleriyle oynamış olursunuz. Nefretle büyüyen bir toplum yaratıyoruz. Hiç kimse farkında değil. Kanıtını istiyorsanız da Allah aşkına gelin Instagram'da son postumun, ikinci postumun, üçüncü postumun yorumlarına bir bakın. Yeteri kadar tatmin olmazsanız D M kutumdan size D M'leri açayım, story'yi atayım. Benim burada savaşım çok başka. Benim burada savaşım X'miş, Y'miş değil. Bu adam gider başka adam gelir. Ben bu zihniyete karşıyım. Bu hatalar zamanında YouTube'da da yapıldı ama bu kadar nefret dolu, sert bir şekilde yapılmadı. Yani YouTube gerçekten çok güzel bir yermiş.
Evet.
Yani biz onca YouTuber'la tartıştık ya. Onca YouTuber'la, sadece ben değil. YouTuber'lar aralarında zaten devamlı tartıştılar yıllardır. Ama ben böyle bir şey görmedim. Ben yani hiçbir YouTuber'ın fanının gidip diğer YouTuber'ın yorumlarına engelli emojisi attığında bunun karşı tarafa hakaret, küfür gibi bir şey olduğunu zanneden bir kitlemiz hiç olmadı bizim. Allah'a şükür olmamış yani. Ki olsaydı da biz o kitleyi doğru yola getirirdik ama sizin getirmekten yana hiçbir çabanız yok.
Evet.
Evet, canlı yayınla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi avukatlar da zaten açtığı canlı yayının dosyası şu an var.
Başka ne diyeceksin abi?
Menajerlik şirketimde de var.
Avukat falan.
Elinden geleni ardına koyma. Ne yapabiliyorsan yap. Ben buradayım. Evim belli, yurdum belli, her yerim belli. Ha, hareket yapacak adam da yaptırmaz yapar ama bunu da canlı yayında şovunu yapmaz. Neyse, finalde bu zaten çok komik ve acınası bir durum.
Çok iyi.
Bilmiyorum bakalım. Dayak mı yiyeceğiz? Öldürüleceğiz mi? Ne olacak? Bakalım. Çünkü farklı yollarla cevap verilecekmiş. Çok tedirginim. Acayip. Uyku uyuyamayacağım ya bu gece. Uyku uyuyamayacağım bu gece. Evet, şimdi bir konu
Oğlum bayağı iyi ya.
daha var. Ona da bir cevap vermek istiyorum.
Ne?
Bu konuyla alakalı bazı yayıncılar videolarımı izlediler.
Söyle.
Yine aynı şekilde bazı TikToker'lar cevap verdiler.
Hızlı söyle.
Kimileri beni eleştirdi, kimileri onu eleştirdi.
Ha.
Çok normal, eleştirebilirler. Konuşarak herkes derdini anlatabilir. Şimdi bu eleştirenlerden iki tanesine cevap vereceğim. Bir tanesi Mehmet diye bir arkadaşımız. Birebir de hiç görmüşlüğüm yok. Bir iki videosuna denk geldim sosyal medyada. TikTok'ta bir içerik üreticisi kendisi.
Ta- bizi ilgilendirmiyor ya.
Olay hakkında konuşmuş canlı yayınında bir beş altı dakika veya on dakika. Fakat dediklerinden ben bir şey anlamadığım için şu an bir cevap veremeyeceğim. Yani iki kelimeyi bir araya getiremediği için kurduğu cümlelerde ne dediğini
Ya hiç tanımadığım bir adam, yine olayı bilmiyorum. Ama yine çok iyi gömüyor ya.
İki kelime etmesi yetiyor gömmek için.
Olay hakkında konuşmuş canlı yayınında bir beş altı dakika veya on dakika.
Şuna baksana.
Fakat dediklerinden ben bir şey anlamadığım için şu an bir cevap veremeyeceğim. Yani iki kelimeyi bir araya getiremediği için kurduğu cümlelerde ne dediğini anlamadım kardeşim. Eğer iki cümleyi bir araya getirmeyi başarabilir ve konu hakkında bir yorum yaparsan cevap verebilirim. Şu an biliyorum hevesin kursağında kaldı ama yapacak bir şeyim yok. Gerçekten ne demek istediğini anlamadım. Yani zaten ben bir kişiyle orada polemikteyim. Kendisi bana cevap verebilir. Senin araya girmene gerek yok. Ha, arkadaşındır, girebilirsin, bir şeyler diyebilirsin. Diyeceksen de biraz çalış. Çok garip bir cevap vermişsin. Gerçekten ne dediğini anlamadım. Mehmet'le alakalı kısım bu şekilde. Bir de Geoman bir cevap vermiş.
Ha.
Şimdi Geoman'le ben takipleşiyordum. Verdiği cevaptan sonra takipten çıktım. Nedenini söyleyeyim. Bu beni eleştirdiği için değil. Beni herkes eleştirebilir ki takip ettiklerim arasında beni eleştiren çok insan var. Takipten çıkma sebebim şu.
Okey.
Geoman konuyla alakalı yaptığı yorumda diyor ki bence çok boş bir video. Dedikodu videosu olmuş. Ben böyle bir video çekmezdim diyor. E Geoman şimdi bak ben bunları söylemekten gerçekten keyif alan bir adam değilim ama Instagram D M kutunda benimle olan D M'lerine gir. Magazin videona konuk olmak istiyorum. Çok bomba anlatacağım şeyler var falan diye bana mesaj atmıştın. Ben de sana tamam kardeşim çekelim demiştim. Yani garipsiniz, gerçekten garipsiniz. Yani o zaman ben seni konuk alsaydım magazin iyiydi, Burak Güngör iyiydi. Ben seni konuk almadım veya ilgili videoda değişim videolarıyla dalga geçtim diye mi bu bir boş içerik oldu?
Vay amına koyayım.
Yani seviyorum aslında seni ama yani gerçekten garip bir açıklama yapmışsın. İşin özeti amacın neydi bilmiyorum. Hani değişim videolarına laf söyledim diye mi gücüne gitti? TikTok'umu savunmak istedin kendi çapında ki TikTok'a herhangi bir lafım yok.
Oğlum.
TikTok'ta dediğim gibi çok sevdiğim insanlar da var. Bence güzel bir platform olmaya başladı. Yani neye kızdın anlamadım ama tutarsız bir cevap vermişsin. Çünkü dediğim gibi gir benimle olan D M'lerine bak. Evet, bu konuda bu şekildeydi.
Tamam abi.
Dediğim gibi çok yayıncı izlemiş videoyu, çok kişi tepki vermiş.
Bitti mi video?
Mantık çerçevesi içerisinde eleştirenlere de övenlere de herkese çok teşekkür ederim.
Ha.
Bu arada konuyu kapatmadan önce söylemek istediğim bir şey daha var. Ben tek hareket ederim ki zaten gördüğünüz tabloda onların hepsi ben tek.
Söyle.
O yüzden benim yanımda veya arkamda birilerine ihtiyacım yok. Ben tek başımayım. Tek başıma konuşuyorum. Derdimi tek başıma anlatıyorum. Evet, video kısaca bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Konuş be reis. Konuş be.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Konuş, yemin ederim.
Hoşçakalın. Bay bay.
Çok iyi ya. Gerçekten bayağı iyi yani. İçinden geçmiş. Tekrardan. Hem de tanımadığım iki kişinin daha geçmiş. Çok iyi gömüyor. Hani bak o kadar güzel ki yaptığı şey. Karşıdaki adam ona on tane cümle kuruyor. Bu adam bir cümleyle yerin dibine sokuyor. Çok hoşuma gitti ya. Çok kısa cevaplar veriyor karşısındakine ve sikiyor o kısa cümlesiyle. Bayağı hoşuma gitti. Çok iyi, kral adam. Like at.